Hepinize merhabalar. Bu videoda Ziraat Mobil'de kredi kartını nasıl internet alışverişine kapatabileceğimizi göreceğiz. İşleme başlamadan önce kanalıma abone olarak beni destekleyebilir ve katıl üyesi olarak ekstra ayrıcalıklara sahip olabilirsiniz. İşleme başlamak için Ziraat Mobil'i açıyoruz ve giriş yapıyoruz. Sağ altta bulunan menü butonuna dokunuyoruz. Açılan menüde kartlarım seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra kredi kartlarım seçeneğini seçiyoruz. İnternet alışverişine kapatacağımız kredi kartını seçiyoruz. Sağ üstteki üç noktaya dokunuyoruz ve açılan menüde kart ayarları seçeneğine tıklıyoruz. Açılan sayfada işlem kısıtı ayarını açıyoruz. Son olarak e-ticaret ayarlarını kapalı hale getiriyoruz. Bu sayede Ziraat Bankası kredi kartını internet alışverişine kapatmış oluyoruz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yararlı bulduysanız videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.